Anneciğim. Ne oldu? Rüzgar, Rüya'ya bakmaya gidelim mi? Neredeymiş Rüya?
Altta.
Bakmayalım mı? Ben gideceğim. Taş mı istiyorsun? Bak orada taşlar var. Sen oraya git, ben de gideyim Rüya'ya bakayım. Efendim?
Altta.
Ağaç var anneciğim, evet. Ben Rüya'ya bakmaya gidiyorum. Gelecek misin, gelmeyecek misin?
Da.
Taş var, var. Evet. Gel hadi beraber gidelim. Tut elimi. Tamam, sen ağaçla ilgilen, ben gidiyorum. Gelmeye mi karar verdin? Tamam hadi gel, tut elimi. Gel gidelim Rüya'yı bulalım. Rüya neredeymiş?
Hayır.
Gel.
Rüzgar adı bundan sonra Bebolaykın iki. Benim suçum yok.
Arkadaşlar biz bugün geldik ve Rüya hemen bikinisini giydi, suya da girdi. Şimdi kumlu... Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bunun bir taş olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Kaya bu.
Bu kaya bir taş değil, bu kadar büyük olamaz ki.
Arkadaşımız da bize yardım ediyor.
Evet, bir tane de arkadaş bulmuşsunuz. Ne güzel. Peki bir şey soracağım. Su nasıldı bugün Efe?
Bak hemen.
Gir. Nasıl?
Aa, çok soğuk.
<laughs> Soğuk mu? Efe kaçtı. Rüya sence nasıl su? Sen de birazcık gir dizine kadar, bana söyle. Sen ne düşünüyorsun suyla ilgili?
Güzel bence.
Güzel mi? İyi, beğenmene sevindim. Efendim? Biz girmeyelim anneciğim suya. Ay, ayakları batmış Rüzgar'ın.
Aa benim de benim ayakkabımla aynı o.
Evet, sizin aynı.
Anne içinde bir şey var bunun.
Emir'in de var galiba bu ayakkabıdan.
Anne içinde var bunun.
Hii, İçinde arkadaşlar midye bulduk biz, canlı.
Kıralım mı onu?
Nasıl kırılıyor Efe?
Koş nereye?
Yavaş ama dikkat edin, içinde canlı varsa öldürmeyin.
Var içinde canlı.
Tamam, açalım şimdi bakalım.
Açıldı sanki. Öyle açılmaz o. Taş koyacaksınız arasına.
Taşla. Taşla mı açılıyor? Bir deneyelim mi?
E bunu atalım, bunu açalım, bunu atalım üstüne.
Nasıl açalım?
Bunu alalım, açalım onu üstüne.
Rüya arkadaş biliyor galiba. Ona ver bir denesin istersen. Sen bizim için dener misin? Oo, bakalım açılacak. Ay, içinden ne çıkacak acaba?
Anne canlı çıkacak.
Canlı mı çıkacak diyorsun? Aa, çıktı. Dur bakalım.
Çekilin.
Aa, hareket etmiyor.
Hepiniz çekilsin. Canlı.
Dur dur.
Anne.
Aa, ölmüş bu. Yazık. Hareket etmiyor. Aa, ediyor mu? Bilmiyorum, hareket ediyor mu etmiyor mu anlamadım ben. Efendim.
İçine kum atıp olur.
Ay ne oldu? Suya girdik.
Onu öldürüyorum.
Ne olacak anneciğim?
Ne yaptın?
Tamam bırakın, yazık ya. Kuma gömmeseydin anneciğim, yazık. Bir taşları etrafa atarken dikkat edin, olur mu? Biriniz, birinin bir yerine gelmesin. Suya mı bıraktın anneciğim?
Hayır bir de suya bıraktı, içine bir de kum döktü üstüne.
Rüzgar. Ya neyse, kum suda gider diye düşünüyorum.
Gitti gitti.
Rüzgar sen ne yapıyorsun?
Al burada.
Burada yosunlar var.
Burada.
Rüya, Rüzgar, ellerini mi yıkadın? Hadi yıka bakalım.
Ta ileri attım onu. Seni tutacağım.